Merhaba arkadaşlar. Dün yaptığımız pizza tarifimizden kalan hamurumuzu değerlendirme zamanı. İsterseniz dipfrize koyup ertesi gün veya da bir başka gün pizzayı çıkartıp yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Ama ben bunu bugün çocuklarıma dolabın alt tarafına koyduğum için pişi yapacağım. Çok güzel bir pişi tarifi oluyor. Yani bayılacaksınız. Bu hamurun hani değerlendirme kısmı çok güzel oluyor. Hamur yumuşacık, puf puf. Yani eldeymiş gibi bakar mısınız? Bunu alta koymama rağmen çok güzel oluyor. Pişisi de puf puf. Açtığımız hamuru ister çay bardağı yardımıyla keserek böyle küçük minik lezzetli pişiler yapabiliyoruz. İstersek kare şeklinde keserek yemeğe hazır lezzetli pişiler yapıyoruz. Yani kesinlikle hamurumuzu israf etmiyoruz. Çok güzel bir hamur, yumuşacık, puf puf. Hamurumuzu dolaptan çıkarttıktan sonra bir 5 dakika dinlendirerek açıyoruz. Pişilerimizi kızdırdığımız yani sıcak yağın içine bırakıyoruz. Bakın yani çok güzel. Puf puf pişilerimiz olacak. Bir hamurdan birkaç tane çeşit yapabiliyoruz. Bu çok güzel. Hanımlar, bardakla açtığım, kestim. Bardakla kestiğim hamurlarımızı tekrardan yuvarlayıp tekrardan açarak tekrardan pişiler haline getirebiliyoruz. Çok rahat ve kolay oluyor. Evet, kızardılar şimdi çok güzel. Puf puf bir şekilde bakar mısınız? Çok güzel, çok lezzetli. Kızlarımın da bayılarak yediği pişilerimiz olmuş durumda.
Evet. Çok güzel kabarıyorlar. Evet, kalan çıkan hamurumuzu da tekrardan yapıp kestik bu şekilde. Tekrar aynı şekilde kızgın yağımızın içine bırakıyoruz. Bakar mısınız, tekrar onlar bile puf puf şiştiler. Çok güzeller. 2, 3. Pişilerimiz hazır. Şu anda çok güzel. Bir tanesini sizler için bölüyorum. Çıtır çıtır, yumuşacık, çok lezzetli pişilerimiz hazır. Kolay bir pratik tarif.